Sosyal medyada sık dolaşan bir cümle var. Ben o öfkeyle 8 köy yakardım ama sadece evime gittim. Bu büyümekti diye. Bu sözün çeşitli versiyonlarını da okuyoruz. Öfke bize ait olduğu zaman belki bizi frenliyor, belki bizi durduruyor ya da harekete geçiriyor, itici bir güç oluyor ve bize hatırlattıklarıyla belki bizi toparlayabiliyor. Ama o öfkenin bize ait olması gerekiyor. İnsanın en büyük yanılgısı kendisine ait olmayan bir yalnızlığı yaşaması, kendisine ait olmayan bir öfkeyi yaşaması. Yani başkalarından size yansıtılan duyguları yaşamak zorunda hissetmeniz. İnsanın ruhu ne zaman yalnızlık yaşayacağını, ne zaman öfkeleneceğini ve ne zaman neyin yasını tutacağını çok iyi biliyor. Ama biz bunları dışarıdan ithal etmeye başladığımızda, biz başkalarının cümleleriyle öfkelenmeye başladığımızda orada içimizde bir şeyler ters gitmeye başlıyor. Çünkü bize ait değil. Kendi problemlerimizi ancak kendi cümlelerimizle çözebiliriz. Çeşitli vesilelerle bir araya geldiğimiz kişilere muhakkak ki yazın diyorum. Bir günlüğe yazın. Telefonunuzun notlar bölümüne yazın. Elinize aldığınız herhangi bir kağıda yazın. Ama muhakkak ki yazın. Yazmak biraz da duygularımızla tanışmak, duygularımızla yüzleşmek. Yüzleşemediğimiz duygular bize ait olmuyor. Biz sırtımıza yıllarca onları çuval gibi taşıyoruz. Her gittiğimiz yere taşıdığımız için yükümüzü arttırıyoruz. Oysa o duygularla otursak, karşılıklı bir çay içsek, şehrin sessizliğinde kendimizi anlasak, duygularımızı anlasak, kendimizi yeniden keşfedeceğiz. İnsan neden yeniden doğuşları sosyal medyadaki videolarla, sosyal medyadaki algoritmalarla tanımlasın? İnsanın kendi doğuşu, insanın kendi varoluşu her gün ve her gün yeniden yapılandırılıyorsa biz de oturduğumuzda kelimelerle, kendi kelimelerimize kendimizi ifade ettiğimizde bambaşka bir benle tanışabiliriz. Belki kendi içimizdeki yeni insanlarla tanışmanın vakti gelmiştir. Belki de o insanı şimdi olduğundan çok daha fazla seveceğiz. Bu yüzden kendimizle yeniden tanışmaktan, kendimizle oturup bir çay içmekten, kendimizle sohbet etmekten ve duygularımızı yazmaktan korkmamamız gerekiyor. Duygularını yazabilenlere ne mutlu.